Var, Hira var, Ayşe var. Bence sonsuza kadar gider. Yani her isim yoktur. YouTube yazdı iki adım Memati. <laughs> Hakikaten öyle bir şey var mı? <laughs> Samiye bile var Sancak. İyi ki doğdun. <laughs> Aşırı şu an merak ediyorum ne bekliyor bizi. Ben kaçar birazdan gelirim. Tamamdır, görüşürüz Alperen. Kimseye karışma, dikkatli ol. Dikkatli ol. Yok artık ya. Yok artık ya.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Memati. Yeni yaşın mutlu olsun Memati. Bir dilek tut gerçek olsun Memati. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Memati.
Bunu sonuna kadar kesinlikle izleyeceğim.
Memati.
<laughs> Kaç ben bu 120? Bu arada şey, neden komik geliyor bu kadar? Neden bu kadar komik geliyor? Az önce Ömer'i izledik. Hani normal isimleri gördük. Ondan sonra Memati'yi görmek hani insana şaşırtıyor. Ondan sonra görmek şaşırtıyor. Ya yorum Memati ya. Ali Kerem nasıl yok ya? Ali vardır, Kerem vardır. Ali Kerem yoktur ama iki kere çalarsan üst üste Ali Kerem olur. Öyle bir şey de var. Şimdi Eskişehir Huzur Mahallesi'ne gideceğiz. Rahat ol.